Biz tanıyoruz da Kazım Keser'i bir millet de tanısın. Bir kendinizden bahseder misiniz?
Zor bir soru. <laughs> Kendimden olumlu olumsuz çok bahsetmedim. Benimle ilgili e, konuşan, yorumlar yapan vardır ama ben kendi kendimi hiç anlatmadım.
Anlat işte.
E, yani derneğimizin kuruluşu bin dokuz yüz doksan üç yılı, son sekiz yılında üç dönemdir dernek başkanlığı yapıyorum. Yapabildiğimiz, yapamadığımız mutlaka pek çok şey var. Eğer iyi, güzel şeyler yapmışsak takdirini zaten üçüncü dönemdir dernek başkanı seçmekle üyelerimiz, dostlarımız, gönül dostlarımız takdir ediyorlar. Elimizden geldiği kadar biz sadece Gülbayır Köyü Derneği bireysel olarak değil, sadece yalnız bir kurum olarak değil, bütün kurumlarımızı bir araya getirip birlik beraberlik içerisinde daha güçlü olacağımızı düşündüğümüz için sürekli görüşüyoruz, birlik beraberliğimizi sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü bunu sağladığımız sürece biz daha da güçlü olacağımıza inanıyoruz. Son yıllarda da işte sizlerle birlikte de özellikle bu paylaşımlarımız sürekli devam ediyor.
Evet.
Ben teşekkür edeceğim. Niye? Çünkü her e, ihtiyacımız olduğunda çağırdığımızda sizler de Özalan Derneği de yanımızda oldu. Hüseyin Başkan da yanımızda oldu. En son dokuzuncusunu yaptığımız Geleneksel Keltepe Kültür ve Doğa Festivalimizi Niksar Gülbayır Köyü'nün yaylasında onurlandırdığınız için tiyatro grubumuz Beyaz Perde Tiyatro Grubu, orada yapmış olduğumuz bu etkinliğin sadece klasik yemek, içmek, eğlenmek, oynamak anlamına gelmediğini, kültürel değerlerimize de, tiyatro gibi kültürel değerlerimize de sahip çıktığımızı, çıkmamız gerektiğini siz gösterdiniz bize.
Perde. Tiyatro.
Bütün bölgeyi onurlandırdınız, bizleri de mutlu ettiniz. Bu etkinliğimizi daha da zenginleştirdiğiniz için ben tekrar herkesin huzurunda teşekkürü borç biliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım bizler teşekkür ediyoruz. Ee, evet ben tiyatrocuyum. Özalan Dernek Başkanıyım. Genelde şöyle bir durum vardır. Tiyatrocular çok zor iş yapar. Ki şöyle de bir sistem edeyim hemen buraya gelmişken. Bizim yerimiz tiyatro sahneleri.
Ama son yıllara bakıldığında tiyatro yapmak çok zor. Onun için sizin gibi değerli başkanlarımız bizi festivallere çağırdığında biz yer mekan ayırt etmeksizin yaptığımız mesleği en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet, festivaldeydik. Çok da güzel oldu. Ee, karşılığını biz aldık. İnşallah bundan sonra da Ekin T V ekranlarında Beyaz Perde Tiyatro grubu da olacak. Ki ilerleyen dakikalarda güzel de bir skeçimiz olacak. Ee, eminim beğenirsiniz. Evet Gül Hanım. Ee, devam edeceğiz başkanım sizinle yine. Daha neler var konuşacağımız. Siz neler yapıyorsunuz?
Vallahi malum
Mikrofonumuzu alalım.
Malum bildiğiniz gibi ben de e, müziğin içerisindeyim. E, yeni çalışmalarımızda, yeni projelerimize bu arada e, tabii ki Tokat'a dair sanata, kültüre ve e, edebiyata dair bir e, derneğimiz oldu. Eskiden e, TOSKİ e, bir e, platformdu, onu dernekleştirdik.
Evet.
Onlarla ilgili çalışmalarımız oldu. İşte kurulumuzu yaptık, yeni yönetimimiz oldu. Buradan sevgili e, başkanımız e,
Şevket.
e, Şevket Öztürk'e saygılar, sevgiler olsun. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza ve onursal başkanımız sevgili Asım Uzun abime de buradan kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Çünkü o kurumun e, başkanıdır. Çünkü TOSGEB'i kendisi kurdu ve Tokat'a böyle güzel bir e, e, kurumu e, bıraktığı için bizlere kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz sadece burada Tokat adına, kültür, sanat, edebiyat adına ve Tokat'ımızın kültürü adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunların çalışması içerisindeyiz ama bize diyoruz ki sizin de bir sıkıntınız var diyorsunuz ya, biz tiyatro grubu olarak hakikaten bizler çok zor bir işin içerisindeyiz.
Evet, evet, evet.
E, çünkü e, zor olanı yapıyoruz. Tiyatro zor, e, sanat kültürle uğraşmak zor. Çünkü insanlara e, bunu güzel bir şekilde anlatabilmek, onlara öncülük yapabilmek, Tokat'ın kültürünü türküleriyle, tiyatrosuyla, e, çünkü yaşanmışlıklar var dediniz. Tokat'a dair, türkülere dair bunlar çok önemli şeyler. E, bizler de bunları, türkülerimizi, yaşanmış olan e, olayları türkülere yansıttıkları için hem Tokat'ımızda yaşanan sevdalarımızı, gurbetimizi, bunları, bunlara dair çalışmalarımız olacak inşallah. Biz de diliyoruz ki Tokatlar, hemşerilerim bizi inşallah bu kurum adına yalnız bırakmazlar ve desteklerini her zaman üzerimizde olsun istiyoruz. Bakalım ne olacak inşallah.
Güzel şeyler olacak. Ee, şunu söylemek istiyorum. Siz sadece Tokat'a dair müzik yapmıyorsunuz, türkü yapmıyorsunuz.
Hayır, ben evet genel genelde hitap ediyorum ben.
Siz genel o dikkat, evet.
Ben de öyle bir e, zayıflık var.
Ee,
<laughs> Ama gerçekten Tokat'ımızın çok değerli sanatçıları var.
kesinlikle.
Tokat'ın türkülerini çok güzel seslendiriyorlar. Tabii ki ben de elimden geldiği kadar ama samimiyetimle söylüyorum onların okuduğu gibi. Çünkü lehçe çok önemli. Ben burada büyüdüğüm için E, o lehçeyi pek e, alamamışım. E, bir canım diyemiyorum yani, <laughs> onu bir söyleyeyim burada.
Anlamamışsın, evet.
Ama e, Tokat'ımızın türkülerini e, yürekten okuyan çok güzel e, sanatçı arkadaşlarımız var. Ben onlara da buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tabii ki e, yöresel sanatçılarımız, ilimize ait sanatçılarımız mutlaka gerekli.
E, tabii ki onlar bizim e, başımızın tacı her zaman.
Kesinlikle.
Çünkü e, biz de böyle bir kurum içerisinde olduğumuz için Tokat'ın e, TOSGEB, e, Tokat ve sanatçılarla, Tokat'ın sanatçılarıyla.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra daha e, geniş bir kapsamda olacak her şey. Onun için açıklama yapmayacağım ben <laughs> daha sonra.
Evet, Asım Bey'in başkanlığında birçok kez konuştuk. Biz de o grubun içine girecektik ama
Evet, e, zaten görüşmelerimiz olacak sizinle.
evet, evet, evet.
Yakınızı kurtaramayacaksınız bizden efendim. <laughs>
İnşallah çok güzel günler bizleri bekliyor.
Birlikte inşallah biz de bir şeyler e, çalışma içerisinde olacağız.
Evet.
Tabii ki sizin e, isteğinizle, isteğiniz doğrultusunda.
Kesinlikle. Estağfurullah, ne demek her zaman. Ee, biz tabii ki programımızda e, ismini koyarken sade bir yöresel olarak koymadık. Yani bu ülkenin her yeri bizim.
Elbette ki, elbette ki öyle olmak zorunda.
Yani her yeri bizim.
Tokat'ın kültürünü sadece Tokat'ta değil, e, diğer vilayet ve ilçelerde de tanıtmak çok önemli.
Değil, evet. Kesinlikle. Ee, onun için bu ülkenin neresi olursa olsun biz sahip çıkmak zorundayız. Evet, memleketimiz Tokat, Niksar ama e, öyle güzel kültürlere sahibiz ki biz, e, şunu söyleyeceğim, elimizden geldiği kadar da bizleri burada bizlerle beraber olmak isteyen köyler, dernekler, dernek başkanları, biz her zaman Ekin T V'nin kapısı açık, Bin Damla Bir Türkü programı kapısı açık. Gelmek isterlerse başımız gözümüz üstünde yerleri var. Ee, tanıtmak lazım bu ülke hepimizin.
Evet, e, ama ben inanıyorum ki bizim e, Tokat'ımız, bizim Tokat'ımızın insanları çok sıcakkanlı, çok misafirperverler. Onların yanı sıra böyle bir oluşumda e, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. E, bırakmayacaklarını da umut ediyorum zaten. Her zaman yanımızda olacaklarından da eminim. Değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, daha konuşacak çok şeyimiz var ama bir iki mesaj okuyayım. Ondan sonra devam edelim yine başkanım. Ben Songül Aslantaş, ekibinize ve size başarılar diliyorum. Programınız hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ekin merhaba. Yeni yayın hayırlı olsun. Başarıların devamını dilerim. İyi yayınlar İhsan Gümüş. Çok teşekkür ediyoruz. Ben Sivaslı Mehmet. Sen Sivas'ı seyret. Rica ediyorum. İyi akşamlar. Teşekkürler. Gül Hanım şarkı söylesin demişler. <laughs> Evet.
Güvenli Köyü'nden Engin Özdemir, programınızı beğeniyorum. Çok teşekkür ederim ki daha başlayalı bir on beş yirmi dakikada bu böyle bir şey geliyorsa bizim için mutluluktur. Ee, beğeniyorum. Kazım Başkan ve orada bulunan Güvenli Köyü Onursal Başkanı Kasım Özdemir'e de selamlar. Burada mı Kasım Bey? Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Evet, yine söylüyorum. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ee, bize duygu ve düşüncelerinizi yazmak istiyorsanız Ekin yazıyorsunuz. Cep telefonunuzun mesaj bölümüne boşluk bırakıp duygu ve düşüncelerini yazıp biz de buradan elimizden geldiği kadar okumaya devam edeceğiz. Başkanım, nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Kısaca onlardan da bahsedelim.
Ee, Hüseyin Başkanım, hızlı bir giriş yaptık. Ben e, geldiğimde söyledim ama tekrar programınızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, evet, ismi de çok güzel. Bir Damlada Bin Türkü. Bir Damlada Bir Türkü ismini bulmak herhalde size mahsustur.
Onun, evet, bu bizim bir e, oyunumuz vardı.
<laughs> Çok anlamlı.
Kısaca bundan bahsedeyim. Bu bir oyunun adı. Bin Damlada Bin Türkü diye. Bu oyun dram bir oyun ve Türkiye genelindeki kadın hikayelerinin, inanın İstanbul'daki bu metropol şehirde yaşanan bütün olumlu ve olumsuzluk e, konularını barındıran bir oyundur. İsim çok güzel. İçinde türkülerin, deyişlerin olduğu bir oyundu. Ee, uzun yıllar biz onu sergiledik. Ayrıyetten oyunun yazarı da Erdem Kaya'dır. Ona da bir alkış alabilir miyiz? Bu akşam olacaktı ama. Evet. Ee, böyle isim verelim dedik. İçinde türkünün olduğu, içinde şiirin olduğu, yani bir hayatın olduğu bir isim. Ve bizim türkülerimizde zaten hayat barındırıyor.
Öyle tabii ki, yani e, şimdi dikkat ederseniz bazı kanallarda türkülerin senaryosunu, yani yaşanmışlıklarını e, oyuna getiriyorlar.
Evet. E, oyun...
Onları böyle bir sahnelendiriyorlar. Gayet de başarılı oluyor ama sizin de böyle bir e, etkinlikte olmanız güzel. Çünkü ben birkaç e, sizin tiyatronuza katıldım. Çok etkilendim.
Sağ olun, evet, teşekkür ederim.
Etkilenmemek mümkün değil. Bu konuda çok başarılısınız. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ediyorum. Bu aradan da evet. Biz oyunlarımıza devam ediyoruz. Bu ülkenin acı tatlı yanlarını anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız. altı Aralık'ta Bakırköy Yunus Emre'de olacağız. Bu arada hepinizi de davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, başkanım, neler yapıyoruz? Festival bitti.
Festivalimiz bitti.
Artık herhalde dernek geceleri falan kış sezonu yoğun bir şekilde bekliyor.
Evet, düğün dernek, klasik deyimle düğün dernek işlerimiz yoğunlaştı.
Evet.
Ee, dedim sekiz yıl dolmak üzere dernek başkanıyım. Ee, her zaman söylediğim gibi ben derneklerin birer araç olarak kullanılması gerektiğine inanan bir insanım. Yani tabela derneği ya da adı olsun da dernek olsun, adı olsun, tabelası olsun düşüncesiyle hareket etmemeli dernekler bence. Dernekleri araç olarak kullanacağız. Neyi araç olarak kullanacağız? Her şeyden önemlisi hitap ettiğimiz toplumun, insanların birliğini, beraberliğini, dayanışmasını sağlamak için araç olarak kullanacağız. Öncelikli olarak bunu becerebilirse o dernek, dernekçilikte bence ciddi bir yol almış sayılır. Onun haricinde bu birlikteliği sağladıktan sonra ben şöyle düşünüyorum, bilginin en büyük servet olduğuna inanan bir insanım. Bilgi bana göre en büyük servet. Bir insanın elde edebileceği en büyük servet. Bir insana yapabileceğimiz en büyük yatırım bana göre ona eğitim vermek ve en büyük zenginliğimiz de eğitimli bir insan elde etmek. Çünkü dünyada, bugün dünyada ne kadar problem, sorun, kargaşa varsa bilgisizlikten, eğitimsizlikten geçiyor. Buna inandığımız için biz derneklerin özellikle burs vermesi, eğitimlere katkı sunmasını istiyoruz. Ve bunu da becerebildiğimiz sürece dernekçilikte çok ciddi bir yol almış olacağız. Burslarımız var. Üniversitede okuyan genç kardeşlerimize burs vermeye çalışıyoruz, veriyoruz yönetime geldiğimizden beri. Yaptığımız en büyük işlerden birisi bu. Onun haricinde çok klasik dernek faaliyetlerimiz var düzenli olarak. İşte Kurban Bayramları sonrasında yapılan birlik lokmalarımız, işte Muharrem ayı sonlarında bugün yine derneklerimizin birinde bir aşuremiz vardı. Geçen hafta biz yaptık bir aşure.
Evet.
Bunların yapılması gerekiyor, şart. Toplumun birliği, beraberliği, devamlılığı açısından, dağılmaması, kopmaması açısından bu tarz etkinliklerin de yapılması gerekiyor. Aynı zamanda inançlarımızı da unutmamamız, inançlarımıza da sahip çıkmamız için, çıkmamız için bunları da yapmak gerekiyor. Çok basit ve önemsiz şeyler değil. Bunlar da bizim geleceğimiz.
Tabii ki. Kesinlikle daha kur...
Evet, e, dernek başkanlığı, dernek yöneticiliği çok özveri isteyen bir şey. E, yani hayatınızdan birçok fedakarlık yapmanız gerekiyor. Tabii ki daha konuşacağız ama ne yapalım? Bir alkış alalım, Gül Yaman'dan bir türkü daha dinleyelim.
Bir bülbül yaralı, kanadı kırık, gül diye dolanır, dikende kalır. Neyleyim ki dünya, zalim dünyası, vefasızın derdi çeken de kalır, çeken de kalır. Neyleyim ki dünya, zalim dünyası, vefasızın derdi çeken de kalır, çeken de kalır. Gözlerimde yaş yok, ağlar gibiyim, samyeli uğramış bağlar gibiyim, kırcılı boranlı dağlar gibiyim. Hüzün omzuna çöken de kalır, çöken de kalır. Kırcılı boranlı dağlar gibi, hüzün omzuna çöken de kalır, çöken de kalır.
Kaplan sitemin ulaşmaz yare, ah çekersin kısa günde bin kere. Lokman hekim gelse bulamaz çare, dermanı yüreği yakanda kalır, yakanda kalır. Lokman hekim gelse bulamaz çare, dermanı yüreği yakanda kalır, yakanda kalır. Teşekkür ediyorum bu arada da Hasan Kaplani'ye buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar, güzel bir eserini okudum. Kendisine de selam olsun diyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, e, türkülerimiz devam edecek. Sonra tiyatromuz başlayacak. Yani dolu dolu bir program geçireceğiz. Evet, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ondan sonra birlikteliğimiz devam edecek. Engin Gayrimenkul telefon numarası sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört. Ulaşmak isterseniz her saat her zaman telefonlarınızı bekliyor ki bu programın devamı gelmesi için sizin destek olmanız gerekiyor. Onun için bir de şöyle bir şey var. Bu bir sosyal sorumluluktur. Destek olunması gerekiyor. Onun için bu programa Engin Gayrimenkul'e teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler, sağ olun. Evet, şimdi e, bu kadar konuştuk. E, bunu en iyi anlatacak kişi Engin Gayrimenkul sahibi Üzeyir Engin bizlerle birlikte olacak. Bir alkış ala- alabilir miyiz?